Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta şu an olan bir bug'u göstereceğim. Muhtemelen ben bu videoyu yükledikten sonra bu bug kalkabilir. Tam emin değilim. Ee, hızlı bir şekilde bug'umuza geçelim arkadaşlar. Bug'umuz Sandy ile ilgili. Ee, bir e, aksesuar yıldız gücü seçmenize falan gerek yok. Belki bilenleriniz vardır. Her modda oluyor bu. Oyunu çökertiyoruz. Oyunu çökerten bir bug arkadaşlar. Şöyle bir saniye. İlk önce ulti doldurmamız lazım. Öldük, sıkıntı yok. Hızlıca ulti doldurmamız lazım arkadaşlar. Bu taktikle beraber maçı kaybediyorsunuz. Ee, kupa kaybetmeden şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk maçı kazanacağız sanırım. Belki e, böyle Sandy yedi yüz elliye kasarım eğer üşenmezsem arkadaşlar. Hadi bakalım ultiyi bir alsak. O double kill. Triple. Direkt maçı kazandık ama ya. Olsun arkadaşlar. Aa, düşük kupa geldi, on iki oldu. İyi. Belki yakında Sandy'yi kasarım eğer üşenmezsem. Direkt yeni maçımıza girelim. Ulti doldurmamız lazım hızlı bir şekilde. Ama çok hızlı bitiyor ama ya. Sinir oldum vallahi aga. Vallahi bilerek kaybedesim var. Hop. Lan oğlum o nasıl kaçıştı aksesuardan? Adam duvara zıpladı.
Aha, gol yiyeceğiz. Hadi Stu gol at salıyorum. Zaten maçı direkt çökerteceğim. Ama bunlar istesek de gol atamıyor arkadaşlar. Hadi at at, bir şey demiyorum, at. Arkadaşlar şimdi gol yedik ya. Ultim var görüyorsunuz. Abi ultiyi hazırda bekletiyorum. Ha, şimdi öleceğim. Ölemedim arkadaşlar. Bir daha ulti doldurmam gerek ya. Hızlı bir şekilde yaparsam çok güzel olur. Aha. Arkadaşlar ulti dolu şu an. Öleceğim. Brock. Arkadaşlar ölürken tam ultiyi atarsanız ulti havadayken oyun ser-, server kırk üç error veriyor. Görüyorsunuz şu an maçtaydık. Şu an maç iptal arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. En son olduğumuz kupadayız arkadaşlar yine. Savaş günlüğüne bakıyoruz. Yine bir eksi, kazanma falan kaybetme hiçbir şey yok arkadaşlar. Sanki o maç hiç oynanmamış gibi. Normal burada kazanmışım. Ondan sonra direkt hiç maç atmamış sayıyor arkadaşlar. Bu rakipler için de geçerli. Yani kimse, yani her maçta kimse kim varsa arkadaşlar, e, server kırk üç server kırk üç error'ını yiyor arkadaşlar.
I guess I have to do stuff.
Mesela bir maç kaybediyorsunuz. E, onun için hemen şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bizim Mortis ne yapıyor ya? Mortis. Mortis'in interneti kötü ya. Golümüzü de attık. Ya mesela arkadaşlar şimdi gol attık ya.
So tired.
Adam diyelim geldi bize gol attı. Biz kaybedeceğimizi anladık. Direkt arkadaşlar ulti atarken ölüyoruz. Ama direkt spam yapmayacağız arkadaşlar. Sa- sadece e, ileri doğru nişan alarak atacağız ultiyi. Yani mesela şimdi gol yedik ya arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ulti hazırda bekletiyorum. En son mesafeyi aldım şu an.
Whatever.
Ama bunlar da öldüremedi arkadaşlar. Ya tam o saniye ayarlamanız lazım. Öyle oluyor.
Yay! Woohoo!
Hemen gidip ulti alacağım bir daha.
Nap time. Oh, good night. Yay! Woohoo! Whoa, chill. Whoa, chill.
Dur direkt öleyim yapayım. Ama kanka siz de bir öldürün ama ya. Nasıl bir oyuncusunuz abi? Daha beni öldüremiyorsunuz yani.
I guess I have to do
Ölmeye çalışıyorum, ölemiyorum arkadaşlar, görüyorsunuz.
nap time.
Direkt gol atacağım kardeş. Abi. Arkadaşlar ölmeye çalışın. Her maçta ölmeye çalışın. Ölmüyorsunuz asla. Şunu tutarsam. Arkadaşlar şu an ölecek gibiyiz. Görüyorsunuz. Ama kanka. Ya. Yapamadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yine maça gireriz. Sıkıntı değil. Hiçbir şekilde sıkıntı değil. Yani arkadaşlar mesela bunun gibi eksi yiyeceksiniz. Tam o anda ulti atıyorsunuz. Ölüyorsunuz. Ee, oyun server kırk üç error'ı veriyor. Otis'in aksesuarında da bir tane hata varmış. Şimdi ona da bakarım.
I guess I have to do stuff.
Ama onu bilmiyorum. Hiç görmedim.
Huh? Whatever. Sleep, chance, dream.
Aa, gol atamadık. Aga Mortis ne yapıyorsun ya? Çok garip oyuncular var abi.
Relax.
Mortis nereye gidiyorsun aga? Sence Grom'la savaşmak mı daha iyi yoksa?
For the win.
Ben bir şey demiyorum ben ya. Bas kanka ulti ver. Heh. Hop. Oğlum baz onu da tutarsın be. Mortis neyin kafasını yaşıyorsun abi?
Direkt bug yapacağım arkadaşlar.
Calm down, everyone.
Ultim hazır aga. En son mesafeyi alıyorsun. Şimdi ölmeye çalışacağım direkt. Ama Mortis gol atma. İzin vermem. Onu ileri atsana be. Heh. Beni öldür, beni öldür Baz. Ya Baz oğlum beni öldürsene. Bak vallahi sinir oldum abi. Ölmek istiyorum, ölemiyorum. Bir bug yaptırmadınız. Kanka bir saniye video çekiyorum ya. Şunu alalım rahatsız etmeye. Evet arkadaşlar. Hızlıca bir ulti alırsak çok güzel olacak. Ama direkt gol attık ya oğlum, niye bu kadar kolay? Bazı maçlar cidden çok kolay geçiyor arkadaşlar. Aha tamam, gol at kanka. Tamam iyi. Ultimizi de aldık. Arkadaşlar şimdi tek amacım ölmek. Ama öldüm ama düzgün ölemedim arkadaşlar bir türlü ya. Tamam golü tuttular. Şu an önemli değil çok. Maisie beni öldürür müsün? Aa oğlum ama bir öldürün siz de ya. Ne noob çıktınız. Yani noob demeyeyim de aslında. Noob da değilsiniz, pro da değilsiniz. Anlamadım abi ben size. Ölmek istiyorum, ölemiyorum arkadaş. Aha. Gittik arkadaşlar, yedik. Yok yememişiz. Kanka lütfen dur artık. Bir kere yaptık videoda ya. Oo gittik. Hadi be. Hadi be kardeş, bir ulti alalım son saniye. yirmi saniye yolda hadi.
Aha, öldürün beni. Abi bak burada. Aa! Arkadaşlar sinir oldum ya.
Yay!
Hadi kanka uzatmaya girdik, öldür. Abi dalga mı geçiyorsunuz ya? Çok sinir oldum arkadaşlar. Bug yapacağız diye yedi kere de ölmüşüz de. Hadi artık ya.
For the win.
Son bir maç girelim arkadaşlar. Amacım ölmek aga. Amacım ölmek. Öleceğim için kazanamıyorum da.
Calm down, everyone.
Bir düzgün zamanda ölsem, çökersem oyunu kapatacağım videoyu, yeter. Koltuğun internet kötü sanırım ya.
Yeah. Nap time.
Aa, Mortis beni öldürsene. Aa, yeter. Arkadaşlar çok sinir oldum.
For the win.
Hadi be kardeş. Mortis üzgünüm kanka. Hiç vermeyeceğim. Muhtemelen şu an bana sövüyorsun. Özür dilerim kardeş. Ya oğlum Mortis niye tutmadı topu? Gol yediniz ya.
Down,
Adamlar bana sinir oldu arkadaşlar. O Mortis öl. Öl saymam kanka. Gelme bana öyle. Aklını alırım. Abi. Hadi tamam, ultiyi aldım arkadaşlar. Şu an tek amacım ölmek. Ölürsem çok mutlu olurum. Dur. Mortis beni öldürsene. Ya yeter yeter. Mortis niye gol atıyorsun? Bir şey de çıkmıyor ki bundan. Son bir maç giriyorum arkadaşlar. Olmazsa kapatacağım videoyu. Cidden sıkıldım yani. Ama arkadaşlar ne de olsa gördünüz bugün.
Muhtemelen bu bug'u yakında kalkar yani, e, eğer kalkmamışsa bu yapıyorsanız yapın.
I guess I have to do stuff.
Cidden böyle e, öleceğiniz sıralarda güzel kupa kasabilirsiniz. Tabi ama kendi takımınızı trollemeyin.
<sighs> Whatever. Chance.
Aha, ultimi aldım. Çok güzel. Şu an tek ölmem lazım. Shelly ultisini alsa aslında beni tekler. O Shelly ultiyi alacakmış be kardeş. Aha dur, oraya dalarsam. Aa, ulti atamadım. Tamam arkadaşlar, öldük şu an. Birinci golümüzü yedik. Aa ama ben de bir ölemedim be. Düzgün zamanını ayarlasam. Onu ayarlayamadım ki bir kere bile. Tamam. Aa, vallahi çok sinirim bozuldu arkadaşlar. Her like sen diye bir tokat arkadaşlar. Bir türlü ölmüyor. Niye bu kadar canı var bunun? Hadi oraya atlarsam ölürüm. Hadi lütfen. Lan ben nasıl gol attım? Ya yeter, oynamayacağım abi ya. Vallahi çok sinirim bozuldu arkadaşlar. Kazanmak isteriz, kazanamayız. Ölmek istiyoruz, ölemiyoruz arkadaşlar. Şöyle canımı da doldurmayayım. Sam. Hayır. Abi sen niye topu bana veriyorsun? Hadi yirmi saniye kaldı lütfen. Sen beni öldürsene. Hayır ya, öldürmüyor da. Öldürün oğlum beni, ölmek istiyorum. Evet arkadaşlar, oyunu çökerttik en sonunda bir kere daha, son beş saniye kala. Yani arkadaşlar bu şekilde diyelim maçı kaybediyorsunuz. Direkt kazanabilirsiniz. Yani kazanabilirsiniz demeyeyim de direkt oyunu kapatabilirsiniz. Yani sadece zamana bağlı bir şey. Zamanla ayarlarsınız olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o maçta şu an savaş gününde yok. En son bu var. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.